Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. E, Uygulama Akademisi kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir transkripsiyon uygulamasını elimden geldiğince e, anlatmaya çalışacağım. Zaten arayüzü çok karmaşık bir uygulama değil, ancak seçenekleri İngilizce olduğu için ayarlarını e, biraz açıklamayı deneyeceğim. Ve zaten uygulamanın kullanımı daha basit. Uygulamanın kendi içine girmek bile gerekmiyor. Eğer sesinizi kaydedip, ki onu da zaten başka bir kayıt uygulamasıyla, işte sesli notlarla kaydınızı hangi uygulamayla yapacaksanız o şekilde yapıp daha sonra uygulamanın dışından herhangi bir ses ya da videoya yapabileceğiniz gibi paylaş seçeneğini kullanarak uygulamanın dışından herhangi bir sesi ya da videoyu uygulamaya göndererek kayıt yapacak bile olsanız uygulamanın kendi arayüzüne hiç ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz. Ben sadece ayarları açıklamaya çalışacağım. Onları da bir defa düzenleyip kendi tercihlerinize uygun şekilde ayarlayıp ondan sonra uygulamayı hiç açmadan kullanmaya devam edebilirsiniz. Uygulamayı indirmek istediğinizde boyutu oldukça büyük olacak. iki gigabayta yakındır. Ama bunun bir sebebi var. Bu sesten yazıya çevirme işini uygulama tamamen cihazınızda yapar. Yani internet bağlantınız olmadan kullanabilirsiniz. Böylece uygulamaya işlemesi için, e, sesten yazıyı çıkarması için verdiğiniz, gönderdiğiniz ses, videonun kendisi cihazınızdan işte herhangi bir sunucuya, bir yere, bir şeye gönderilmez. E, bundan da emin olabilirsiniz. Bu şekilde uygulamayı kullanabilirsiniz. Yani ilk indirme boyutu büyük olacaktır. Ama daha sonra indirdikten sonra herhangi bir internet bağlantısı, veri kullanımı e, olmayacaktır. Bu gizlilik mi denir? Mahremiyet diye belki çevirmek daha doğru. Privacy dedikleri. E, bu yönden de içinizin rahat etmesi için faydalı olabilir. Şimdi ayarlardayım. Şunu kapatayım.
Set, settings. Düğme.
Settings dediği ayarlar, bu düğmeden girdim. Şu anda programın ana ekranındayım. Zaten birkaç
New transcription. Düğme.
bu yeni transkripsiyon demek.
Open button.
Bu open açmak.
Record button.
Record bu kaydetmek. Transkribe edilecek şeyi doğrudan mikrofonla programın kendi içinde kaydetmek. Yani bir dosyayı bu programla paylaşarak değil, programı açıp programın kendi içinde mikrofonla kayıt yapıp sonra onu transkribe etmek, yazıya çevirmek.
Record, record, button, rec,
Ee, düğmeler, seçenekler bundan ibaret. Zaten karmaşık bir şey yok programın ekranı.
record, record.
Settings. Düğme.
Şimdi bu settings'e geldim, ayarlara.
Activate
Close. Audio language.
Audio language, ses dili, yani hangi dilde konuşmayı yazı dili e, yazıya çevirmeye çalışacağını seçiyoruz. Burada auto detect diyor zaten, otomatik algılama seçeneği seçili. Buna, buna hiç müdahale etmeye gerek yok yani kendisi zaten algılıyor. Ee, bu algılamayı ben denediğim kadarıyla verimli yaptığına da şahidim. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Translate to English.
Translate to English, İngilizceye çevirme, tercüme etme. Bunun kapalı olması daha iyi olur. Ee, ihtiyaç duymuyorsanız eğer.
Show timestamps. Switch.
Show timestamps, bu söylenen şeyleri, yazıya çevrilen cümleleri transkribe edilen, yazıya çeviren sesteki ya da videodaki zamanıyla, dakikasıyla, saniyesiyle birlikte mi göstersin? Yoksa sadece metinleri alt alta yazsın mı? Yazıya çevirdiği ibareleri sadece metin halinde versin mi? Hiç zaman eklemeden şunu bu zaman söyledi, bunu bu zaman söylen, bu şu zaman söylenmiş diye e, zaman eklemeden e, mi, zaman vererek mi yapsın, vermeden mi yapsın diye bunu seçmenize yarayacak bir şey bu.
Show timestamp. Optimize for subtitles.
Optimize for subtitles, bu altyazılar için optimize et. Yani bu şeyi böler. E, altyazı olarak gösterir de ekrana sığması için. Altyazı olarak gösterileceği işte bir video olur, bir şey olur. Altyazılar için herhalde çeşitli farklı dosya formatları var. Ben onları çok fazla kullanmadım. Onlara uygun hale getirmek için bölüyor yani. Cümleleri, kelimeleri belli bir şeyden kısa hale getiriyor. Bakalım.
Optimize for subtitles. Limits each segment to eighty-four characters.
Ha, seksen dört.
This will result in segments being split in the middle of sentences.
Evet, bu seksen dört karakterlik parçalara bölüyor. Metne çevirdiği şeyleri. Ama her bir e, şeyinde ne denir? E, cümlenin ortasında bölebilir diyor. Yani o şeye çok bakmaz diyor. E, burada cümlem var, bir şeyim var. Ona bakarak bölmez. Sadece seksen dört karakterlik parçaları böler diyor. Bunu yapmak çok makul olmaz. Siz altyazı hazırlamıyorsunuz herhalde.
Restore last transcription at
Restore last transcription at, at launch. Uygulama başlatıldığı zaman son transkripsiyonu E, aç, geri getir, o ekranı aç. Uygulamayı o ekranda başlat. Ya da bu kapalı olursa uygulamanın daha önce hiç transkripsiyon yapılmamış gibi yine uygulamanın ana ekranında normal halde açılır. Siz uygulamayı her açtığımda ondan önce yaptığım son e, metne çevirme işlemini gösteren ekranı açsın diyorsanız bunu açık tutun. E, demiyorsanız kapalı tutun.
Auto delete recordings older than seven days.
Bu yedi günden daha eski kayıtları otomatik silme ayarıdır. Bunda ben ne yapmışım?
Auto delete recordings older than seven days. Switch button, uncheck.
Açmışım ben.
Prompt. Provide some context. Text field.
Bu neydi?
Info, button. Model, small. Info.
Vallahi bu şeyi bilmiyorum. Şu şeyi.
Prompt. Provide some context. Text field. Info.
Bu ne yazıyoruz buraya, ne hakkında bilgi alıyoruz onu hiç bilmiyorum.
Model, small. Available memory at launch, two, twenty-nine gigabytes.
Evet, telefonun hafızası tükeniyor ya. Fazla bir hafızam kalmamış.
Arrow dot up dot right, button. Arrow dot, arrow, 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 arrow.
Ya bunlar bir şey değil. Böyle oklar, bir şeyler, çok etiketli olmayan düğmeler, garip şeyler var.
Activate. Activate.
Close, C, C.
Böyle ayarları bu şekilde yaptıktan sonra e,
Settings.
Record, rec, open. Record.
Settings. New transcription. Düğme.
Open, rec, o,
New transcription. Düğme.
bu yeni transkripsiyon bu herhalde kullanılabilir. Fakat ben şeyi anlamadığım için onu yapmadım.
open,
Bu open ne yapıyor? Niye dosya? Yani yeni transkripsiyon yapmak için zaten ben ses ya da video dosyasını açmak isterim. Açarak zaten bunu yazıya çevirmesini beklerim. Sağlayabilirim. Niye burada iki ayrı düğme var? Yeni transkripsiyon ve
New transcription. Düğme.
open.
open. Açmak. Niye iki ayrı aç ya da niye iki ayrı düğme var? Onu bilmiyorum. Ee, ama neticede ben zaten şeyi kullandım. Uygulamanın dışından bulduğum bir sesi ya da videoyu direkt paylaş seçeneğiyle bu uygulamaya göndererek o şekilde onu da destekliyor. O şekilde yaptım ben transkripsiyon işlemlerini. Bu uygulamanın kendi içine girip yapmış değilim. O şekilde de kullanılabiliyor. Bulduğunuz, istediğiniz bir ses kaydını, bir videoyu bir yerde bulup normal paylaş diyorsunuz. Herhangi bir uygulamaya gönderir gibi Aiko'yu seçiyorsunuz. Gönderdiğinizde o transkribe ediyor zaten.
Ee, uzunluğuna göre biraz vakit alabilir. Biraz cihaz bayağı şey yapabilir, yavaşlatabilir, kastırabilir. Yani daha teknik tabirle yanıt vermeyebilir uygulama e, ya da cihaz ya da VoiceOver. Onlara hazırlıklı olmakta fayda var. Bu şekilde bir ayarları anlatmak istedim.
Settings. Düğme. Settings. Settings. Düğme.
Onun dışında uygulamanın uygulamanın dışında ben çok uygulamanın içinde çok bir iş yapmıyorum.
on altı otuz altı. Bu ekran kaydı sürüyor. on altı otuz altı. Düğme. Burun çubuğu
Ayarlara bir defa bakmıştım. Ondan sonra niye hem yeni transkripsiyon hem aç, aç düğmeleri var diye anlamadım. Ya dedim bunu uygulamanın içinden yapmayayım. Dışından ne dosya bulduysam, neyi transkribe etmek istiyorsam direkt uygulamanın içinden o ses ya da video kaydını göndereyim. O şekilde olsun dedim. Ee,
Ekran kaydı sürüyor. on altı otuz yedi. Düğme. Burun çubuğu
o, o şekilde yaptım. Yani ben, ben uygulama içinde sadece ayarlar düzenledim. Bu şekilde. Anlatımı dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı olur. Herkes istifade eder. Ee, bunun gibi faydalı içeriklerden, videolardan, anlatımlardan, bu şekilde kullanışlı uygulamalardan anında haberdar olmak için Uygulama Akademisi kanalına abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi de unutmayın. Gelecekte de buna benzer faydalı videolarla yine sizlerle birlikte olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.